Merhaba değerli izleyiciler. Bugün 3 Kasım 2021. Aynı zamanda Adalet Kalkınma Partisi'nin iktidara gelişinin 19. yılı. Ama bugün özel bir konukla enflasyonu, ekonomiyi, daha doğrusu Türk siyaseti nereye evriliyor bunu konuşacağız. Kimle? Liberal Demokrat Parti eski genel başkanı, aynı zamanda siyaset tanınmış simalarından Cem Toker'le. Cem Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Cem Bey, tam da öyle bir günde sizi ağırladık ki 3 Kasım 2002'de bu ülkenin üstünde bir kara bulut gibi bir AKP gerçeği çöktü. Ama 19 yıldır da gitmiyorlar. Hani Türk siyaseti böylesine uzun soluklu bir iktidarı da görmemişti. Siz ne düşünüyorsunuz Cem Bey? 19 yıldır muhalefet nerede hata yapıyor?
Valla 19 yıldır muhalefet gündem belirleyemiyordu. Güçlü muhalefet güçlü demokrasilerde olur. İlk 5, 6, 7 senesinde AKP fena değildi. Çünkü Batı'dan büyük destek alıyordu. Avrupa Birliği'nden, Amerika'dan. Ondan sonra işte biraz güç sarhoşluğuna kapıldı. Ondan sonra koltuk tatlı geldi. Sonra Türkiye pek çok alanda baş aşağı inmeye başladı. Dış destek kesildi AKP'ye. AKP otoriterleşti, totaliterleşti. Hukuk devletini ortadan kaldırdı. Basın özgürlüğünü ortadan kaldırdı. Yaşam tarzına müdahalelere başladı. Yani bütün bunları alt alta koyduğumuz zaman ilk birkaç sene başarılıydı çünkü dediğim gibi Avrupa'nın ve Amerika'nın, Batı'nın desteğini almıştı arkasına. Bugün ise Türkiye'nin üstünde hakikaten bir kara bulut gibidir. Yeni rejimin verdiği belirsizlik, öte yandan söyleyin adını, her şeyin tek adamın iki dudağının arasında olması, Türkiye'ye olan güvenin dünyada kaybolması, hem ekonomik açıdan hem uluslararası ilişkiler açısından, Türkiye'yi maceraya taşımalar. Ben şuna inanıyorum ki geçtiğimiz 10 sene içinde Türkiye'yi herhangi bir zihniyet, AKP dışında bir zihniyet yönetmiş olsaydı, bugün dolar 9,5-10 lira değil, 4-5 liraydı. Doğu Akdeniz gazında söz sahibiydik. <clears throat> Ege'de bu kadar büyük sorunlarımız olmazdı. Avrupa Birliği ile ilişkilerimiz çok daha iyi olurdu.
Tabii üyeliğe alınır mıydık, alınmaz mıydık o ayrı mesele ama hiç olmazsa Kopenhag kriterlerini yakalamaya yönelik yüzümüzü hür dünya değerlerine dönmüş bir ülke olurduk. Batı sermayesi çekinmeden Türkiye'ye gelir yatırımını yapardı. Böyle bir belirsizlik olmazdı. Onun için evet ağır bir bedel ödüyor Türk milleti bugün.
Türk milleti bu ağır bedeli ödüyor. 19 yıldan da bahsediyoruz ama bir yandan da bugün TÜİK enflasyon rakamları demeyeceğim aslında direktiflerini açıkladı. Başka bir açıklaması yok sanıyorum. Gerçekle alakası olmayan, toplumla, mutfakla, cebimizle alakası olmayan rakamlar. Ve bu gidişat her geçen gün daha da kötüye doğru gidiyor. Siz biraz önce bir cümle kullandınız. 19 yıldır herhangi bir iktidar, herhangi bir koalisyon da olsa bundan daha kötüsü olamayacak diye. Bundan daha kötüsü, bugünden daha kötüsü sanıyorum yine bir AKP dönemi mi olur? Siz nasıl öngörüyorsunuz gelecek adına Türkiye'yi?
Şimdi ben tünelin ucunda ışık göremiyorum. Görenlere de beni karamsar olmakla suçlayanlara da ben gerçekçi olduğumu söyleyip siz tünelin ucunda ışık görüyorsanız bu nasıl olacak onu siz bana söyleyin dediğim zaman bir yanıt alamıyorum maalesef. Bugün Türkiye'deki bu ekonomik rakamların nedeni bir ekonomik kriz değildir. Onun çok küçük bir yüzdesi dünyanın diğer ülkeleri Covid dönemi veya Covid sonrası ne kadar bir ekonomik sallantı yaşıyorsa o kadarını elbette biz de yaşıyor olabilirdik. Ama onun üstesindeki her rakam Türkiye'deki yeni rejimin getirdiği güvensizlik, belirsizlik ve hukuksuzluk ortamının getirdiği Türk milletine ilave yüktür. Onu demek istiyorum. Bu sabah da bir programda dile getirdim. Ekonomistler, siyasetçiler doların büyük zıplama yaptığı, çok değer dövizin arttığı dönemlere bakın. Hepsinde bir siyasi gerekçe vardır. Ya Rus uçağını düşürmüşüzdür, ya Amerika'dan mektup gelmiştir, tehdit mektubu, akıllı ol, aptal olma diye, ekonomini mahvederim diye. Ya S-400 almışızdır, ya Suriye ile ilgili bir yorum yapmışızdır, ya enflasyona rağmen faizleri düşürün demiştir Erdoğan. Yani bütün bu dövizin artışındaki bugün sorunlarımızın başında o gelmektedir. Cari açık olsun, şey olsun, söyleyin adını, enflasyon olsun, faizler olsun, işsizlik olsun. Hepsinin kökeninde döviz artışı vardır. Döviz artışları da hep siyasi gerekçelerle olmuştur. Türk parası Erdoğan her konuştuğunda değer kaybetmiştir. Bunun bedelini ödüyoruz açıkçası.
Bu bedel ödemeye de devam edeceğiz gibi gözüküyor. Ama siz ilginç bir ifade kullandınız. Hani muhalefet buna karşı bir argüman üretir mi üretemez mi? Geçtiğimiz günlerde Erdoğan'ın karşısında aday olarak Kılıçdaroğlu gelirse Kılıçdaroğlu'nun kaybedeceğini, Erdoğan'ın kazanacağına ait ifadeler kullandınız. Hatta hediye olarak tanımladınız bunu Erdoğan'a, yeni dönem hediyesi. Bu durumda sizce muhalefet artık tek bir adayla gündemi belirleyip aynı zamanda seçimi kazanma şansı yok mudur?
Şimdi muhalefet son zamanlarda başarılı bir çıkış yaptı. Gündem belirlemede avantajı kaptı. Benim yıllardır vurguladığım, aklım erdiğince hep Erdoğan ve AKP gündem belirliyordu. Muhalefet o saçma gündemin peşinden koşuyordu. Ama başta 128 milyar dolayı olmak üzere, dolar olayı olmak üzere muhalefet bu konuyu aldı gündeme ve gündemde tutabildi. Arkasından başka konuları aldı, ekonomi başta olmak üzere. Bunları da gündemde tutabildi. Kılıçdaroğlu'nun bürokratlara yönelik konuşması gündem belirledi. Yani bu açıdan muhalefet son zamanlarda, son bir senedir gündem belirleyebiliyor. Bu çok olumlu bir şey. Öte yandan Türk toplumunu heveslendirecek, ümitlendirecek en önemli şey, ideolojileri çok farklı 5 partinin birlikteliğini hala sürdürüyor olması. Bu Türk siyaset tarihinde bugüne kadar kolay kolay görülmüş bir şey değil. Tabii yerel seçimlerin de başarıyla sonuçlanması bu ittifak neticesinde ittifaktaki partileri de mutlaka heveslendiriyor ve ümitlendiriyor. Ben Millet İttifakı'nın yerinde olsam Cumhurbaşkanı adayı belirlerken önce şu soruyu yanıtlarım kendi kendime oturup ortaklarımla. Mükemmel bir Cumhurbaşkanı mı seçeceğiz yoksa Erdoğan'ı sandıkta yenebilecek bir adayla mı çıkacağız? Bu çok önemli bir soru.
Nasıl bir aday profili öngörüyorsunuz Cem Bey? Siz tecrübenize dayanarak.
Şöyle öngörüyorum efendim. Şimdi hedef Erdoğan'ı yenmekse o zaman <clears throat> şimdi biz seçim dönemini unutunca Erdoğan'ın son yılların, son zamanların en başarılı halkla diyalog kurabilen, halk dilinden konuşan, onunla kimyası uyuşan, miting meydanlarında kitleleri harekete geçirebilen başarılı bir hatip olduğunu unutuyoruz. <clears throat> Onun için benim önerim o dönem geldiği zaman, seçim zamanı Erdoğan meydanlara indiği zaman Onunla başa baş mücadele edebilecek, halkla diyalog kurabilecek, halk dilinden konuşabilecek, ekonomiyi bilen, halkın nabzını tutabilen, onun arasına girebilecek bir siyasetçi olması lazım. Bu tecrübelere sahip olmayan bir iş adamı, bir akademisyen, bir bürokratla falan bu iş olmaz. Yani Erdoğan onları seçim döneminde miting meydanlarında ayıklar bir kenara koyar. Ekmeleddin İhsanoğlu'nu yaptığı gibi. Umarım Millet İttifakı bu hataya düşmez. İkinci nokta aday profilinde benim yine görüşüm tabii. Seçim sonuçlarına bakın. Türk toplumunun, Türk seçmeninin yaklaşık %70'i sağ tandanslıdır. %25-30'u da sol tandanslıdır. O zaman Millet İttifakı'nın eğer çatı adayı olacaksa veya ikinci tura kalacak adayı Erdoğan'ın karşısına rakip olarak çıkacaksa bu aday <clears throat> soldan oy alabilecek sağ tandanslı bir insan olmalı. Yoksa sağdan oy alabilecek, alması ümit edilen sol tandanslı bir adayla çıkarlarsa bu yine Millet İttifakı için başarılı bir sonuç getirmez diye düşünüyorum. Onun için mesela Kılıçdaroğlu mu Akşener mi derseniz ben Akşener'i tercih ederim. Soldan oy alabilecek sağ tandanslı bir aday daha başarılı olur diye düşünüyorum.
Cem Bey, siz siyaseti yakın takip ediyorsunuz. Anket sonuçlarına baktığımızda artık öyle bir noktaya gelindi ki Erdoğan karşısında farklı anket firmaları kimi aday gösterirse gösterirsin önde gösteriyor. Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu, Kılıçdaroğlu da hatta bunun içerisinde dahil gözlemlemeye başladık. Yani bu alternatiflerin dışında herhangi bir sol veya sosyalist bir aday konulsa tabii ki Erdoğan karşısında şansı az olmakla birlikte Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanamayacağını düşünüyorsunuz anket sonuçlarına göre.
Ben öyle düşünüyorum. Doğrudur, öyle düşünüyorum. Zira Erdoğan'ın bazı avantajları var. Yani Millet İttifakı'nda olmayan avantaj, bu yarışa Erdoğan dopingli bir yarışçı gibi girecek. Yani 100 metre yarışına 40 metreden başlayacak sadece Erdoğan. Bir parti genel başkanı adayı olarak. Niye söylüyorum bunu? Çünkü bütün bütçenin kontrolü, <clears throat> bütün anayasal kurumlar, RTÜK olsun, TRT olsun, Anadolu Ajansı olsun, en önemlisi Merkez Bankası bir siyasi partinin genel başkanının emrinde. Dolayısıyla şimdi bu anketler tamam güzel de <clears throat> seçim atmosferi başladığında ne olacak? Erdoğan meydanlara indiğinde karşılıksız para basarak efendim toplu açılış törenleri, ne bileyim işte şeylere zam, asgari ücreti arttırmak, yani makulün üzerinde arttırmak, emekli maaşlarına zamlar, işte yaşa takılanlar emeklilikte falan her türlü şeyi avantajı seçmene dağıtma şeyine sahip, kapasitesine sahip. Bir de o kurumları da kontrol ediyor kendisinin emrinde. Onun için ben hala eğer şeyin bir şansı varsa, Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı seçtirme şansı varsa ben yine soldan oy alabilecek sağ tandanslı bir siyasetçinin aday olmasının daha başarılı sonuç getireceğine inanıyorum. Aslında hep Millet İttifakı'nın adayından bahsediyoruz. Ben aslında Cumhur İttifakı'nın adayı kim olacak?
Aynen Cumhur İttifakı'nı soracaktım.
Ben onu çok daha merak ediyorum.
Bu konuda biraz konuşalım. Malumunuz sosyal medyada bazı iddialar dolaşmaya başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sağlık durumu ile ilgili, ilerleyen yaşıyla ilgili. Sonuçta siyasetçi de olsa bir noktadan sonra sağlığıyla ilgili endişeler duyuluyor. Bugün herhangi bir AKP'den ya da devletin kamu kurumu kuruluşlarından, İletişim Başkanlığı'ndan bu konuyla ilgili, bu iddialarla ilgili en ufak bir açıklamada yapılmaması ayrı bir noktaydı. Biraz önce Mehmet Ali Kulat bir tweet paylaştı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sağlığıyla ilgili yapılan eleştirileri çok saygısızca buluyorum. Kendisine de geçmiş olsun diliyorum diyerek aslında hastalığını da teyit etmiş oldu. Bu durumda Erdoğan aday olmazsa, tecrübenize dayanarak soruyorum, Cumhur İttifakı'nın adayı kim olur ya da böyle bir ittifak kalır mı karşımızda?
İşte cümbüş o zaman başlar esas. Yani herkes Millet İttifakı'nın adayı kim olacak? Millet İttifakı'nın adayı Kılıçdaroğlu da olsa, Akşener de olsa, İmamoğlu da olsa, Mansur Yavaş da olsa Türkiye'de yer yerinden oynamaz. Ama Cumhur İttifakı'nda Erdoğan yarın, bırakın sağlık gerekçesini, ben aday olmuyorum, yoruldum, evet torunlarımla vakit geçireceğim, emekli olmak istiyorum, siyaseti bıraktım gibilerden herhangi bir gerekçeyle aday olmuyorum dediği anda ortalık karışacaktır. AKP ne olacaktır? MHP ne olacaktır? Yani Türk siyaseti alt üst olur o durumda. Bir de dediğiniz gibi sağlık sorunu, yani biz de yetişkin, aklı başında analiz yapabilen, gördüğümüzü değerlendirebilen insanlarız. Makul zekada bir insan Erdoğan'ın bazı görüntülerini görünce konuşurken uyuyakalması, yürümekte zorlanması falan olduğu zaman doğal olarak bir vatandaş olarak, seçmen olarak, bir vergi veren insan olarak benim hakkım sorgulamak Erdoğan'ın sağlık durumunu. O durumda görünen bir insan hangi ilaçları kullanıyor? O ilaçların yan etkileri nelerdir? Yani bunlar şeffaf bir demokraside kamuoyuyla paylaşılan şeylerdir. Gazeteciler sorduğu zaman yanıt alabilmeliler. Bakın daha geçen hafta Türkiye bu coğrafyada bir kişiye istediği zaman savaş ilan etme hakkı verdi. Sınır ötesine asker gönderme hakkı verdi. Veya yine bu şahıs oturuyor Biden'la hiçbir tutanak tutulmadan, yanında resmi bir tercüman olmadan görüşmeler yapıyor mesela. Ama bu çerçevede ben bir Türk vatandaşı olarak Erdoğan'ın sağlık durumunu, kullandığı ilaçları, ne olup ne bittiğini bilmek benim hakkım. Yarın bir gün seçimde oy vereceğim. Bu 80 milyon, ben burada partizanlık yapmıyorum. Zamanında Ecevit'i de sorguladık haklı olarak. Böyle bir sağlık durumunda olan görünen insan acaba <clears throat> yani mantıklı, rasyonel kararlar verebilir mi? Bunları sorgulamak hakkımız tabii.
Tabii hakkımız ama siz dediniz ya cümbüş o zaman başlayacak. Cumhur İttifakı'nda aday Erdoğan sonrası başka bir isim olursa. Bu ihtimaller kimler? Sizin öngörünüz nedir peki Cem Bey? Yani nasıl bir tablo olur? Ya biraz o cümbüşü aşmak istiyorum işin doğrusu.
Valla cümbüş bir kere parti karışır. Partinin içinde gruplar olduğunu duyuyoruz. Numan Kurtulmuş olduğunu duyuyoruz. Fuat Oktay mı o bir grup diyorlar. Albayrak varmış, Soylu varmış. Yani bu çerçevede ANAP'ın başına ne geldiyse Özal'dan sonra, Demirel'in başına, Doğru Yol'un başına ne geldiyse Demirel'den sonra bu olasılıklar tabii yüksek. O zaman da Millet İttifakı'nın başarı olasılığı çok çok daha artıyor. AKP bölünebilir, tarihi olabilir. Esas soru MHP ne yapar? MHP de baraj altında kalabilir. Yani çok bilinmeyenli bir soru bu sorduğunuz.
Doğru diyorsunuz da yani bu ihtimal yavaş yavaş günümüzde tartışılmaya başlandı. Hani önceden birkaç kişi iddia dile getirirken dün akşam Türkiye'de milyonlar dile getirdi artık Twitter'da. Bunu hissettik yani.
Öte yandan Gökhan Bey, mesela Bülent Arınç'ın çıkışları, aykırı çıkışları, yani bırakın sağlık konusunu bir kenara, AKP içinde anketlerden dolayı bir huzursuzluk olduğu kesin.
Önemli. Buyurun.
Halkın arasına karışamayan milletvekilleri var. Halktan kopuk milletvekilleri var. Cemil Çiçek'in çıkışları ortada. Eski AKP duayenlerinin eleştirileri ortada. Yani bütün bunları yan yana koyduğunuz zaman bize seçim tarihine kadar bugün hayal edemeyeceğimiz farklı ortamlar bekliyor olabilir.
Kesinlikle. Tam da o konuya gidelim. Seçim tarihi dediniz. Bir erken, bir baskın seçim artık bekliyor musunuz? Ya da olağan seçim olacak mı ya da hiç olmayacak mı? Çünkü artık bu dört teoride konuşmamız gerekiyor.
Şimdi ben erken seçim olanlara şunu soruyorum. Erken seçim olacak diyenler o zaman mevcut seçim yasasıyla erken seçime gidecek diyorsunuz AKP demektir. Çünkü gündeme taşıyan, barajı indirmeyi gündeme taşıyan Cumhur İttifakı. Dar bölge, daraltılmış bölge muhabbetini açan yine Cumhur İttifakı. Ama bir sonuç yok mecliste çünkü bir ortak noktaya bulamıyorlar. Şimdi ittifakları düzenleyen yasaya bir el atacaklar mı onu da bilmiyoruz. Ama seçim yasasında hangi değişikliği eğer yaparlarsa yapsınlar, Türkiye'deki katılımcı temsili demokrasi daha bir iyi hale gelsin diye değil, düşen daha az oyumuzla daha çok sandalyeyi nasıl garanti ederiz parlamentoda diye onun için değişiklik peşindeler. Eğer seçim yasasını değiştirirlerse zaten 2022 sonbaharına kadar seçim yok demektir Türkiye'de. Eğer o yasaya da uyarlarsa, yani seçim yasasında değiştikten bir sene sonra seçim en az bir sene geçmesi lazım. O maddeye uyarlar herhalde. Onun dışında erken mevcut sistemle seçime giderlerse sandıkta dayak yerler. Bu kadar net. Bu Millet İttifakı da birlikteliğini korursa ki koruyacak gibi görünüyor. Belki de Türk siyaset tarihinin en başarılı birlikteliğidir. Farklı ideolojilerden partilerin ideolojik farkları kenara koyup ilkeler çerçevesinde demokrasi, hukuk devleti, şeffaflık, kuvvetler ayrımı gibi ilkeler çerçevesinde birlikteliklerini korumaları gayet başarılı. Umarım bu olgunlukta devam eder Millet İttifakı.
Peki seçim olmama ihtimali var. Bazı komplo teorisyenleri bunu vurgulamaya çalışıyor. Erdoğan ve AKP iktidarı teslim etmez bu olanakları, bu gücü ya da her türlü yol ve yöntemden bahseden daha sapkın fikirler de var. Siz nasıl düşünüyorsunuz?
Şimdi Cumhuriyet tarihinde ilk defa bakın kaç tane hükümet geldi geçti. Sağcısı, solcusu, koalisyonu, osu busu. Ama hiçbir zaman Türk seçmeni, Türk milleti ya bu adamlar seçimle gitmez, seçim yapmaz, kaybedeceğini bilirse katakulli yapar gibi böyle bir algıya hiçbir zaman kapılmamıştı. Türk siyaset tarihinde yoktu bu. AKP gelene kadar ve AKP'nin oyları düşmeye başladıktan sonra. Ben seçim, bunları bile tartışıyoruz ki ayıptır ya. Yani 2021 yılı Cumhuriyet'in 98. yılında acaba AKP seçim yapmaz mı, yapar mı, bunları gider mi, gitmez mi? Ona bakıyorum. Yalnız benim cevaplayamadığım bir soru var. Benden çok daha tecrübeli siyasetçiler belki onlara sorarsınız.
Buyurun.
AKP eğer seçim kaybederse seçimi kaybettiğini seçim gecesi öğrenmeyecek. Pazar akşamı öğrenmeyecek.
Seçimden 4 ay önce, 5 ay önce, 3 ay önce önüne gelecek anketlerde kendisini bir hezimetin beklediğini görecek. İşte o dönemde ne yapacak ben o yanıtı bulamıyorum.
Ne yapacak derken politik çalışmalarını mı ara verecek yoksa seçimi erteleme ihtimali mi? Ki bu ihtimal, yani seçimi iptal etme durumu, bir OHAL, sıkı yönetim, hangi teoriler daha ağır basıyor sizde?
Her şey olabilir. Hayal gücünüz de sınırlı artık ne yapabilecekleri. Zira karşımızda ben gidersem devlet yıkılır diyen bir zihniyet var. Onun için evet boşuna çıkmadı. Yani kamuoyundaki bu algı, toplumun en az yarısındaki bu algı, ya bu hiç karşı karşıya kalmadığımız bir durum diyorum Cumhuriyet tarihinde. Bir parti seçim kaybederse iktidarı devreder mi? Veya kaybedeceğini görürse bu seçimi yapar mı yapmaz mı tartışması bile AKP'nin oturup düşünmesi lazım. Bu millet niye böyle düşünüyor diye. Ben ne yaptım da bu millet bunu düşünüyor? Milli irade, milli irade diye yıllarca mangalda kül bırakmadılar. Ama toplumun yarısı şimdi bu endişeyi taşıyorsa AKP'nin oturup düşünmesi lazım yöneticilerinin.
Hiç kuşkusuz ekonomi siyaset üzerinde çok belirleyici etkisi var. Bundan önceki AKP öncesi tüm hükümetleri baktığımızda ekonomik gerekçeler, ekonomik krizler veya ekonomik yönetimdeki yanlışlar yüzünden devrildiğini, gittiğini görüyoruz. En son AKP iktidara getiren güç de zaten Türkiye'nin 2001 ekonomik krizi. Siz aynı zamanda ekonomiyle de yakından ilgilenen bir isimsiniz sonuçta Cem Bey. Bir liberal partinin eski bir genel başkanısınız. 2001 kriziyle bugün adına kriz denmiyor, denmesinin de yasak olduğu ekonomik durumu kıyasladığımızda ne gibi farklılıklar görüyorsunuz? Bunun politik yansıması olmayacak mı sizce?
Olması gerekir. 2001 krizinde hatalar ne olursa olsun toplumda, bir demokratik toplumda, sadece Türkiye'de değil ki, seçimler onun için vardır. <clears throat> Ya dersin ben bu adamlara şans verdim. 1999-2001 arası. Bunlar ülkeyi yönetemediler. Ekonomiyi batırdılar. Ben de sandığa giderim. Bunları al aşağı ederim. Fırsat başkasına veririm. Bu Almanya'da da böyle. İngiltere, yani dünyanın her gelişmiş demokrasisinde böyle. Türkiye'de de böyleydi. Onun için bakın siz diyorsunuz kriz demek bile neredeyse yasak. Ama beni üzen nedir biliyor musunuz?
Yasak.
Türkiye'deki hukuksuzluğun, adaletsizliğin, demokratik ilkelerin ortadan kalkmasına tepki vermiyor seçmen. Ancak cüzdanı, tenceresi, alışveriş filesi etkilendiği zaman bir hükümeti deviriyor. İşte bu da daha demokratik olgunlukta toplumumuzun ne kadar çok yol alması gerektiğini gösteriyor. Bu bir yanlıştır.
Ama önümüzdeki seçime kadar ben ekonominin düzeleceğini zannetmiyorum. Demin de dediğim gibi kriz ekonomik olmaktan çok siyasi ve hukuki tek adam rejiminin getirdiği güvensizlik, belirsizlik ve hukuksuzluk.
Cem Bey, peki kişisel bir soru soracağım. Tabii ki böyle bir eleştirileriniz var. Yıllardır özellikle bu eleştirilerinizi bulunduğunuz her platformda yüksek sesle ve cesurca dile getiriyorsunuz. Politik çözüm olma adına herhangi bir partiden, eski partiniz de dahil olabilir, eski genel başkanlığı yaptığınız parti, özür diliyorum cümleyi düzelteyim. Aday olmayı düşünüyor musunuz ya da böyle bir siyasi hedefiniz var mı?
Benim siyasi hedefim kalmadı. Ben siyasette dersimi aldım. Şimdi sadece sizin gibi veya diğer mecralarda programlara çıkma nedenim genç nesle alternatif sunmak. Yani bu köhnemiş zihniyetlerden farklılığı ortaya koymak. Belki ben görmem ama Türkiye'de de belki bu hem gençler batıya gitmek istiyorlar. Batı'nın liberal demokrasilerine gitmeyi amaçlıyorlar. Ama liberal demokrasinin temel ilkelerini ekonomide olsun, siyasette, hukukta, özgürlükte olsun, Türkiye'de gelin uygulayalım dediğimiz zaman pek taraftar bulamadık maalesef.
Maalesef bazı şeyler böyle kalıyor ama olsun, yine de siz gerçekten Türk toplumunda ayrı bir yeri olan bir isimsiniz. Zaten teveccühlerde bu yönde olduğunu gerek sosyal medya gerek muhtemelen sosyal yaşamınızda da fazlasıyla gördüğünüzü düşünüyorum. Cem Bey, yavaş yavaş yayınımızın sonuna gelirken son mesajlarınızı da almak isteriz.
Ama son mesajım demin programın içinde söylediğim gibi ilk defa bakın 19 yıl diyorsunuz bugün, 19 yıldır ilk defa toplumda ya bu adamlar da seçim kaybedebilir olgusu oluştu. Ve muhalefete de çok malzeme var. Eğer doğru kullanırlarsa ve seçim yapılırsa zamanında veya erken, öylesine bir fark yaratırsa eğer Türk toplumu, İstanbul seçiminin ikincisinde olduğu gibi, yani devletin kurumları bile eli kolu bağlı, artık bir şey yapamayız, bu seçim kaybedildi dedirtecek şekilde bir sonuç ortaya çıkarsa o zaman Türkiye'nin önü nispeten açılacaktır. Her şey mükemmel olmayacak tabii bir gecede ama Türkiye bu badireyi atlatmış olur. Hele hele 300 eğer vatandaş Millet İttifakı'na eğer devam ederse Millet İttifakı mecliste 360 milletvekili veya fazlasını verirse, hele hele 400 veya üzerini verirse AKP'yi baraj altında bırakacak kadar, bu hayal değil, inanın bana hayal değil.
Çok güzel olur.
Yani böyle bir ekonomik dış ilişkiler tablosunda bir partinin oylarının baraj altına düşmesi hayal değil. Eğer bir seçmen de buna ikna olur da böyle bir değişim gösterirse Türkiye'deki her şeyi yeniden sil baştan ele alırız.
Kesinlikle yani 400 artı bir milletvekili bir yandan da iktidarın yaptığı yanlışların da hukuki anlamda hesap verileceği anlamına geliyor ki bu bence şahsi fikrim, tabii siz katılırsınız bilmiyorum ama siyasal İslamcı ideolojinin dayatmalarını ya da bugün Türkiye'de yaşattıklarını 30-40 yıl toplum hafızasında yer edileceğini düşünürsek bir daha buna benzer bir yapılanmanın da böyle 19 yıl boyunca iktidara gelmeyeceğini de garantisi olur kanaatindeyim ama seçmen bu yönde eğilim gösterir mi bilemiyorum tabii.
%100 katılıyorum size.
Aynen. Çok teşekkür ediyorum Cem Bey.
Rica ederim.
Gerçekten faydalı, verimli bir yayın oldu. Umarım izleyicilerimiz de beğenmiştir diyoruz. Beğenmiştir derken ben de hazır Cem Bey'in de huzurunda naçizane bir ricamız var. Daha doğrusu bir sorumluluk hatırlatması. Bu yayınlar bağımsız gazetecilik yayınları. Eğer bu videoyu buraya kadar izlemişseniz altta bir abone ol butonu var. Bir kontrol edelim. Abone değilseniz abone olalım. Videoyu beğenip sosyal medya hesaplarınızda paylaşırsanız sesimize ses, umudumuza umut olursunuz. Tabii ki ekonomik bağımsızlık olmadan bağımsız gazetecilik de mümkün değil. Katıl butonlarımız aktif. Açıklama kısmında da göreceksiniz. Patreon ve Kresso hesaplarımız da var. Ama asıl olan izlemeniz, asıl olan bizimle beraber olmanız diyoruz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.